Oo. Ya. Ne yapacağım? Şu kılıcımı alayım, iki tane de ekmeğim varmış. Şu zengine. Oha, zengine bak. Elmas evi var. Tık tık tık.
Efendim.
Bana para verebilir misin?
Evet.
Tamam.
İki de ben sana vereceğim al sana.
Aa, vurma vurma.
Git benim evime. Bana ya, dal ya, dal ya, elime dal ya. Evet. Tamam. Tamam. Bak. Senin işte o.
Abi ne olur bana para ver.
Tamam ya.
Abi ne olur para ver abi.
Tamam.
Teşekkürler abi. Verecek misin abi?
Evet. Hayır.
Aa, abi vurma abi. Abi zombi, abi zombi, zombi.
Esmi, esmi.
Abi beni öldürecek abi.
Aa.
Öldürdüm onu abi.
Bu ne?
Oo abi, bir tane alabilir miyim buradan?
Evet.
Tamam aldım abi bir tane. Abi bir tane daha elmas alabilir miyim buradan?
Evet.
Alayım mı abi? Aldım. Abi bir tane de bir iki tane de ekmek alabilir miyim?
Evet. İkinci saldırayım sana.
Aa abi vurma abi. Abi canım çok az.
Tamam ya, elmas ye. Elmas ye. Elmas yesene.
Tamam alacağım, bekle abi. Şu 15 tane ekmek aldım.
Yeter.
Bir avuç da şey aldım.
Yeter.
Aa abi öldüm.
Bir tane sen ekmek alma. İki tane ekmek almıştın.
Abi niye vurdun?
Tamam babam ya, ben sana vurmayacağım. Ekmek yiyor.
Abi alabilir miyim bir şeyler?
Hı hı. İkinci tane saldıracağım.
Aa abi ne yaptın?
Hadi.
Abi vurma abi. Tamam abi.
Bana vurma, tutmazsa sana vururum ha.
Haha, elmaslarını çalıyorum.
Aa, al şunu, al şunu.
Elmas alayım. Aa aldın. Kaç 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 kaç. Dur şunları da alayım.
Ya. Yürü sana.
Aa, abi vurma abi.
Yeter. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Arkadaşlar her şeyi aldım.
Ben seni yiyeceğim lan. Ben seni nasıl öldürüyormuşum?
Aa abi vurma abi.
Sen elmaslarımı aldın. Ben sana vuracağım.
Tahta kılıcım var abi.
Git ya.
Oo.
Wow. Sana evime
Al sana al sana al sana. Al sana. Uf. Abi vurma. Dur. Kapımı kilitleyeceğim hemen.
Hemen.
Kapımı kilitledim.
Kapıyı kilitledim. Oh be! Kurtuldum şu maldan.
Aha. Açtım diye senin evini.
Allah kilidi bile saçtı lan.
Ben delirttim.
Hop. Al sana, al sana.
Al sana, al, al sana, al sana.
Aa, abi vurma abi.
Ne bana vurmuşlar ama.
Abi vurma, büyülü elma yiyeceğim abi.
Elmayı ben de sana nasıl vuruyormuşum? Elmayı. Bir tane elmayı.
Hop. Al sana al. Abi tamam tamam abi.
Aa, sen bana vurmuştun. Arkadaş onlarım.
Arkadaş mı? Tamam abi, arkadaş olalım.
İlk önce.
Sana sarılabilir miyim?
Evet.
Dur sarılayım sana.
Al sana, al.
Abim benim be.
Ben içimde ben. Vurma, vurma. Sonra. Tamam. İyi ben Tamam.
Abi. Abi bana biraz evinden elmas alabilir miyim?
Evet.
Tamam abi, alıyorum, bekle. Kapımı kapatayım.
Ya ben orada daldım.
Biraz ekmek. Biraz da elmas.
Elma sana.
Biraz da blok.
Bulut mu? Allah. Ve zaten attı elmaslarımı.
Tamam bırakacağım abi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ben evime dönüyorum.
Ben evime geçeyim. Evimi biraz güçlendireyim.
Lan lan örümcek.
Abime kim saldırıyor lan? Dur aa, geliyorum abi. Neredeyse abi?
Örümcek.
Nerede?
Örümcek.
Öldürdün mü? Aa abi bana vuruyorlar.
Ne?
Aha burada burada burada. Abi burada. Dur öldüreyim onu.
Ben sana
Abi benim tahta kılıcım var. Bir şey yapamıyorum.
ben seni tanıyacağım. Onları öldüreyim de loot atarım. Lan lan araba lan o bana.
Öldüreceğim onu abi. Bak bak bak, öldürdüm abi, öldürdüm. Aa canı bir. Abi abi abi.
Bak. Aa, bana vurdu.
Öldürdüm onu abi.
Bak.
Öldürdüm onu abi.
Sonra seni. Sana ne vuruyor İsa?
Rare Dino.
İsa.
Abi senin evinde yaşayabilir miyim?
Evet.
Tamam abi bekle. Şu yastığımı alayım, yatağımı alayım.
Yatağına. Tamam. Ben evdeyim ben.
Abi sandığımı da alayım mı?
Evet sandığını da zaten seni seviyorum.
Tamam abi. Sevdin mi abi beni?
Evet.
Tamam abi. Geldim abi. Evine geldim.
Seviyor ne yapayım?
Abi benim şeyim burada kalabilir mi? Neydi onun ismi?
Evet.
Sandığım.
Evet sandım.
Aa abi vurma.
Tamam ya sana vurmayacağım, özür dilerim. Bebek gelmişti.
Ben yalnız şeylerimi buraya koyayım abi.
Ben de senin sandığına bakayım mı?
Hayır bakma abi.
İyi.
Ben çünkü senin...
Ama sen benim abimsin. Ben seni döveceğim ha.
Aa abi. Vurma abi.
Ben elmaslarıma bakacağım. Bakayım elmaslarıma. Sen altın elma varmışsın he bana. He he.
Abi ben yerimi nereye yapayım?
Tamam abi ya, sana vurmayacağım.
Nereye koyayım abi? Ha, yatağım burada kalsın mı abi?
Evet.
Tamam abi. Yatalım mı? Ya. Dur daha erken abi. Abi ben biraz bana meşe kütüğü lazım.
Evin örümcekler evimi dersin, ben onları öldüreyim.
Abi gel gezelim.
Ama örümcekler.
Kapıyı da kapat.
Tamam. Hemen ben geliyorum. Ben evden alacağım ya. Örümcekler seni yemesin. Ben alayım.
Abi ben meşe kütüğü yapıp elmas setler alacağım.
Tamam. Evet. Bak.
Arkadaşlar ben onu sonradan öldüreceğim. Haberi yok.
Sen nasıl ben köpeği öldürdü. Hep öldürürüm babik dedi. Bak Allah.
Arkadaşlar bunun haberi yok. Elmas setimi yapacağım. Hemen onu öldüreceğim. <laughs> Ona bilerekten de abi diyorum.
Ben sana öldüreceğim adamı.
Abi geliyor.
Bak.
Bekle abi geldim. Dur abi vurma.
Sen bana vuracaksın.
Abi vurma abi. Abi öldüm ya. Ya abi git ya.
Sen bana vuracaksın he. Aa, Adın abi, Adın abi ya.
Vurmayacağım abi.
Anne babamı var. Şimdi
Abi vurma.
Tamam. O benim de elmasım lan.
Yok abi senin elmasını almadım ben.
Aldım biliyorum ya.
Abi vurma.
Aldım biliyorum. Dedi benden. Benden git. Allah'ım yarabbim ya. Bak. Tılsımı alırım. Seni bularım be. Hadi yana açalım.
Tamam abi. Kızma.
Bana nasıl burası?
Abi tamam.
Git evimden lan. Alamıyorum.
<laughs> Git lan git lan.
Ya bu ne? Lan seni bak.
<laughs>
Ya.
Ha ha ha. Kapattı. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Allah dur. Kazıyor. Olamaz. <laughs>
Ben senin altın elmasım var.
Dur. Elmas.
Bana
Setleri alalım. <laughs>
bak sen nasıl dedim?
Allah dur. Pantolon da alalım.
Aç ya kapıyı aç.
Kılıcı da.
Lan! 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 Allah
<laughs>
Ya!
Tamam.
İsa var ya. İsa, İsa. Ben senin evini bir
Dur şu elmas setimi yapayım da.
Ben senin evini bir alayım. Allah'ım yarabbim. Sen benim evimi
Aa. Abi Allah geliyor.
Ver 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 ver. Ben soy Al sana, al sana.
Al sana, al sana, al sana.
Aa! Ya. Al sana.
Abi dur.
Sen bana vuruyorsun. Ben elmas diyor. Elmas arıyorum bir tane. Canım bitmişsin. Canım bitmişsin. Oh. Elmas arayacağım. Lan! Elmas alamadım.
Dur abi.
Ciddi. Evden Allah'ım ya Rabbim ben seni daha bitti yani. Ha, ben sen evime nasıl yaptın? Gidemezler.
Tamam gideceğim, bekle. Şunu yapayım. Gideceğim. Tamam tamam dur bak. Giderim tamam. Bak vurmazsan giderim.
Vurarım. Vurarım.
Aa dur shit adam afi.
Ben uyuyorum seni yatağımda.
Al sana, al sana, al sana.
Tamam ya. Ben dedim. Onlara değil. Onlara bana bak. Ondan sonra seni öldürmeyeyim.
Git lan evden git.
Hayır beni bana. Ağzını etini. Aa, aa, aa. Bana ne ya?
Uy arkadaşlar çok.
Ta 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 ta.
Aa, aa.
Aa,
Yükseğe bak.
Anne.
He.
Anne bak. Anne. Hemen vuruyorsun. Ben yürüyorum.
Aa.
Hadi bilmem. Hadi bilmem bana.
Tamam evden çık. Sana elmas vereceğim.
Hayır o benim evim. Senin işin. Git evimden. Aa, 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 aa.